Kıymetli arkadaşlar, Saadet Partisi Manavgat Gençlik Kolları Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu kardeşlik buluşmasına hoş geldiniz.
Süreç içerisinde Antalya'mızda güzel çalışmalar yapmaya gayret ediyoruz. Tabii ki öncelikle Gençlik Kolları teşkilatlarımızın varlığını oluşturmak, sürdürmek, kadrolarımızı eğitimli hale getirmek ve diğer gençlerimize ulaşmak noktasında çeşitli çalışmalar içerisinde bulunduk. Manavgat'ta da bu çalışmaları daha önce yaptık. Bugün burada da ben öncelikle ilçe başkanımıza, ilçe yönetimimize ve Anadolu Gençlik Derneği ilçe başkanımıza çok teşekkür ediyorum bu buluşmayı gerçekleştirmemizde vesile oldukları için, yardımcı oldukları için, katkıları için. Bugün burada da inşallah Manavgat gençliğimizin, gençlik kollarımızın geleceğini konuşmak, Manavgat'ta yapacağımız çalışmaların geleceğini konuşmak, ne çalışmalar yapacağız, kime yönelik çalışmalar yapacağız, bunları konuşmak, istişare etmek için toplandık. Yani tabiri caizse gençliğimiz son yıllarda tamamen göz ardı ediliyor diyebiliriz arkadaşlar. Gençliğimiz hareketli, dinamik bir ülkeyiz, genç nüfusa sahip bir ülkeyiz ama maalesef bu genç nüfusun bu dinamizmini tam olarak kullanamayan da bir ülkeyiz aynı zamanda. Gençlerimiz ümitsiz, gençlerimiz geçinemiyor, gençlerimiz hayallerini gerçekleştiremiyor. Bırakın hayallerini gerçekleştirememeyi, artık hayal dahi kuramaz hale geldiler. Böyle bir sorun var maalesef. Biz inşallah yapacağımız çalışmalarda, göstereceğimiz faaliyetlerde biz bunlara, bu sorunlara nasıl merhem olabileceğimizi anlatmaya çalışacağız gençlerimize. Bugün yurt dışına çıkmak için türlü türlü yollar arayan bir genç nesilden bahsediyoruz. Eğitim süreçleri içerisinde onlarca zorlukla karşılaşan ve herhangi bir çözüm üretemeyen genç nesilden bahsediyoruz. İş bulamayan, ne eğitimde ne iş gücüne katkı sağlayan bir ev genci tabirinden bahsediyoruz maalesef. Bütün bu umutsuzluklarla beraber hem sanal kumar hem uyuşturucu ile bir arada yaşamaya başlayan bir genç nesilden bahsediyoruz. Maalesef hem ülkemizde, bölgemizde de çok fazla miktarda bunlar gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani bunlar yaşanıyor. Gençlik artık ümitsizlikten nereye savrulacağını şaşırdı. Nerede çare arayacağını şaşırdı. Hangi kapıya gideceğini bilmiyor. Gittiği hiçbir kapıdan bir çözüm alamıyor. Ama bilmiyor ki aslında gençliğin tüm derdini çözecek olan Saadet Partisi ve Milli Görüş kadrolarıdır.